Arkadaşlar bu sabah yeni güncellememiz geldi. Normalde Riot perşembe günleri güncelleme getirmiyordu. Fakat bildiğiniz üzere Ares hayvan gibi güçlenmişti yeni sezonda. Kimse Vandal falan oynamıyordu doğru düzgün. Herkes Ares tercih ediyordu. Hem fiyatı çok ucuzdu. Geri tepmiyordu silahımız. Oyunlarda on tane Ares görüyorduk. dokuz tane Ares görüyorduk. Hani Vandal çekemezseniz bile normal Vandal round'u oynarsınız. Ondan sonraki round gidip Ares çekip devam edebiliyordunuz. Hiçbir türlü eko kalmıyordunuz. Hani oyunun bir eko mantığı kalmamıştı. Herkes Ares oynuyordu. Her round çekiliyordu. Valorant'ta bunu düzeltmek için büyük ihtimalle erken yamayı getirdiler oyuna. Yamamızda Ares nerf yedi. Yediği nerf çok büyük bir nerf değil ama gene idare eder. Yani fiyatı bin beş yüz elliden bin altı yüze çıktı. Şu an nerf'ümüz oyunda mevcut. Girdiğiniz zaman zaten siz de fark edeceksiniz bin altı yüz olduğunu. Bayağı büyük bir güncelleme. Bir Ares için bu kadar büyük güncelleme mi getirdiler bilmiyorum. Belki ileride çıkacak haritayı falan da güncellemişlerdir. Hani o kodlarını yazmışlardır. İlerleyen zamanlarda bunları da daha detaylı görürüz. Çünkü bir Ares nerf'e bu kadar büyük güncelleme gelmemesi lazım. Geri tepmesi azaltıldı. sıfır nokta yediden sıfır nokta sekize arttırılmış. yedi mermiden sekiz mermiden sonra isabet oranı bayağı azalıyor. Mermi mermi değiştirmişler yani isabetsizliği. Uzaktan vurmak gerçekten zorlaşmış ama yakından fazla bir fark göremedim ben. Onun dışında bir güncellememiz daha geldi. Artık kendi hesaplarınızı güvende tutabileceksiniz. İki doğrulamalı koruma sistemi getirdiler oyuna. Artık işte telefon numaranızı falan ekleyeceksiniz. Hesabınızın çalınması imkansız hale gelecek neredeyse. Bunu da Riot'un sayfasına girerek adımları takip ederek etkinleştirebilirsiniz. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.